Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve Mila ile birlikte en sevdiğimiz güncelleme geldi. Tabii ki de o güncelleme yılbaşı. Biz çok seviyoruz. Bayılıyoruz. Bayılıyoruz. Mesela ben bunu çok severim. Çok severim. Çok severim. Kara bayıldım. Kara bayıldım. Çok üşüyorum. Ama niye yerde yatıyorsun? Ama duramıyorum. Sky aynı ben. <laughs> Arkadaşlar bu arada birkaç şey almış olabilirim. Çünkü ben bu videoyu tekrar çektim. Şöyle bir yerde bir fotoğraf çekelim ilk önce. Sonra videomuzu son hızıyla başlayalım. Nerede fotoğraf çekebiliriz? Nerede? <gasps> Gitme. O saklama. Yanlış söyledim. Durma. O saklama istediğini tutma. Ama ben şöyleyim. Gitme. O. Neyse telif yeri. Ay. Ay. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla. Yes. Şimdi. Koş koş koş. Burası çok güzel. Burada bir insan fotoğraf çekilmez mi şimdi? Miloş'um gel şimdi.
Geleyim.
Sen niye konuşmuyorsun hiç?
Acaba mutluluktan olabilir mi? Çok seviyorum ben bu güncellemeyi.
<laughs> İkimiz de bayılıyoruz demiştim. Aa, gelmiş ama göstermiyor PKX'de. Akışta paylaşalım. Şimdi videomuzun tamamen mutluluğuyla başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ek. Şimdi dimdek. Dimdek. Bu admin işini biliyor. Şöyle. İlk öncelikle neler gelmiş bakalım. Bakalım bakalım. Çok güzeller. Bunlar gelmiş. Bunu almak hiç istemiyorum. Çok tatlı ama almayacağım. Param biter. Aslında param. <laughs> Şunlardan parça aldım. Çantasını aldım. Sizle almadığım için bir şey daha alacağım. Çünkü sizi çok seviyorum. Bunu asla unutmayın. Şöyle bir paten. Aslında güzel olabilir. Aldım. 10 kardan adam.
10 kurabiyem kaldı, ağaç kurabiyem. Şimdi ayakkabı. Çok güzel oldum. Kaydedelim. Koştur koştur. Koştur koştur. Ağır çekimiyle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya girdik. Bakalım burada ne var. Girdik girdik girdik. <laughs> Şunu aldım arkadaşlar, biliyorsunuz girdim demiştim. Yanlışlıkla oldu, kusura bakmayın. Bunlar kurabiyeli mi paralı mı? Kurabiyeliymiş. Kurabiyeliymiş. Kurabiye alalım, almayalım. Bunlara bakalım, zaten ben geçen sene almıştım. Geçen sene almıştım. Çok güzeller. Geçen sene almıştım. Çok güzeller. Mesela masa.
Bir şey olmaz ya. Paranı aldığında tekrar alırsın yani. Ama çok güzeller. Yılbaşında zaten ikimiz de bayılıyoruz. Bu admin de işini biliyor. Yılbaşında mükemmel şeyler getiriyor. Bu admin çok fazla işini biliyor.
Da. Bu ne be? Bu ne lan? Konuşalım şu kardan adamla. Gezegenin en büyük kardan adamı olmama yardım eder misin? Sadece bana kar topu at. Tamam. Hadi atalım. Niye atmayalım ki? Şu attığımda bir şey oluyor. Olmuyormuş. Niye atmayak ki? Kardan adam sonuçta. İstemiş, atalım. <laughs> Attık. Bakalım. Şu an şuradayım. Tekrar atalım. Attık da bu hiç büyümüyor yani, şöyle bakarsanız. Bu da gitmiyor yani. Sonra yaparız. Videodan sonra. Fakbolu. Fokbalu. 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 <coughs> Evet. Run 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 run.
Arkadaşlar. Durun. Dünyaya gidelim be. Gezdik. Şimdi size bir sorum olacak. Aa, Skyladmin. Ay bir kız bu kadar mı güzel olur ya? Bir kız bu kadar mı güzel olur? Sky ne kadar güzel bir kız. Şimdi ışınlanıyoruz. Arkadaşlar şimdi bütün güncellemelerdeki yılbaşı ağacını biliyorsanız. 2025'te kimi daha güzeldi? 2024'e girerken mi? Diğerlerini saymıyorum. Sadece 2024'ten 2026'ya kadar. 2024'e girerken mi daha güzeldi? 2025'e girerken mi daha güzeldi? 2026'ya girerken mi daha güzel? Yani şu an. Ben şu ankine bayıldım. En güzeli bence bu. Öbür sene de soracağım. 2025'in mi güzel, 2026 mı, 2027 mi? Ama bu sefer 2024'ü çıkartıyoruz. Çünkü yıllar geçti. Yıllar geçti. Aslında yıllar oluyor evet ya. Birkaç yıl geçti. Neyse ışınlanalım. Admin bakalım ne diyor beyefendi? Konuşamıyorum. Heh. Mutlu Noeller. Teşekkürler. Ağacımızın süslerini birisi saklamış. Birisi saklamış. Onları bulmamıza yardım eder misin? Evet. Kim sakladı acaba? Aa, kar fırtınası başlayınca şimdi karpet yapacağız. Bende hangileri var? Yağmur var bir tane. Süper pil var. Normal pil var. Şimdi nefes kapilleri. Nefes kapilleri. Ay pil. Nefes kapil. Çok yaratıcıymış. Aa lan. Burada çok güzel durmuş. Acaba kim saklamış? Acaba kim? Bence Flicker ya da Glitch. Ama daha çok Glitch. Glitch'ten beklerim. Flicker'dan da beklerim aslında. Ama Glitch'ten daha çok. Aa, Noel Baba. Noel Baba. Neyse. Evet arkadaşlar. Bizim bugünkü videomuz bu kadar da. Beğendiyseniz
like atmayı,
abone olmayı
unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay. İyi yılbaşılar. İyi Noeller diyemiyorum. Noel farklı, yılbaşı farklı. İyi yılbaşılar.